Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi beş aile yılına ilişkin destekleri açıkladı. Buna göre evliliğe ilk adımını atan gençlere kırk sekiz ay vadeli iki yıl geri ödemesiz yüz elli bin lira faizsiz kredi desteği verilecek. Paket farklı önemli detayları da kapsıyor. Peki süreç nasıl ilerleyecek? Birlikte bakalım.
Genç çiftlere müjdeli haber geldi. yüz elli bin T L evlilik kredisi desteği seksen bir ilde yaygınlaştırılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan deprem bölgesindeki uygulamaya seksen bir ilinde dahil edileceğini müjdeledi.
Bu uygulama aslında ilk etapta deprem bölgelerinde başlamıştı. Daha sonrasında işte bu yeni müjdeyle birlikte uygulamanın artık seksen bir ilde de yürürlüğe geçeceği söylenildi. E, ilk etapta nedir bu kredi desteği? Kimler yararlanabilecek? Sizden bunları dinleyelim.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetimizin yaptığı düzenlemeler de özellikle bu yaşlanma tehdidine karşı e, genç nüfusun desteklenmesini ve önümüzde yaşlanmadan önce toplumumuz mevcut bulunan on yıllık e, bir fırsat penceresi var. Bunu e, arttırmayı amaçlıyor.
Peki yaşlanan nüfusu dengelemek için hangi teşvikler sağlanacak?
Aile kurmayı teşvik edecek ve daha çok çocuk yapmayı teşvik edecek politikalar uyguluyor. E, bildiğiniz üzere iki bin yirmi beş yılı aile yılı olarak ilan edilmiş bulunmakta. Sayın Cumhurbaşkanımız da aile yılı kapsamında birkaç müjde, müjde verdiler. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği ilk müjde evlenen gençlere kredi sağlanması müjdesi. Tabii bu proje Aile ve Gençlik Fonu kapsamında uygulanan bir proje. Öncelikle bunu belirtelim. Evlenecek gençlere yüz elli bin lira tutarında faizsiz kredi desteği verilecek.
Uzmanlar kredi desteğinin faizsiz olmasının özellikle altını çiziyor.
İlk iki yılı hiç geri ödemesi olmayan bir kredi olacak bu. Yani bugün krediyi alan bir çiftimiz e, ilk ödemesini iki bin otuz yedi yılında yapmaya başlayacak. Sonrasında ise kırk sekiz aya kadar, yani dört yıla kadar geri ödeme imkanı bulunacak.
Kredinin aylık taksidi ise üç bin yüz yirmi beş lira olacak.
Evlilikler artık azaldı ve boşanmalar arttı demişti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da son yaptığı açıklamalarda özellikle bu vurgular öne çıkmıştı. İlk evlilik yaşıysa yirmi altıdan yirmi sekize yükseldi. Yani artık aile kurumunu desteklemek için bu tür teşviklere ihtiyacımız var değil mi? E, peki vatandaşlar, genç çiftler e, nasıl katılacak e, bu kredi başvurusuna?
Bu kredi sadece Türk vatandaşlarına özgü. Yani ülkemizdeki yabancılar ve Suriyeliler buna başvuramıyor. Başvuru itibariyle yirmi sekiz yaşını doldurmuş ve otuz yaşından gün almamış. Yani en fazla yirmi dokuz yaşındaki çiftler bu krediden faydalanabilecek.
E, tabii her iki çiftin de e, hisseli de olsa bir taşınmazı ya da ev ya da arsası olmaması gerekiyor önemli bir şart olarak. Çiftlerin son altı aylık gelir toplamının da ortalama olarak asgari ücretin iki nokta üç katından fazla olmaması gerekiyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan Aile ve Gençlik Fonu yalnızca yeni evli çiftlere müjdeler barındırmıyor.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği müjde şunu kapsıyor. Bu tutar ilk çocuk için beş bin liraya yükseltilmekte. Bu tek çocuk için, yani tek çocuğu, ilk çocuğu olanlar için tek seferlik bir ödeme olarak yapılacak. Ancak ikinci ve üçüncü çocuklara sahip olmak daha fazla destekleniyor. İkinci çocuk için her ay bin beş yüz lira, bakın altını çiziyorum, her ay bin beş yüz lira. Üçüncü ve sonraki her çocuk için de her ay beş bin lira yardım alabilecek aileler.
Aile kurmayı teşvik edecek maddi destekler ve genç çiftler için konut destekleri gibi uygulamalarında yakın zamanda uygulamaya dahil edilmesi bekleniyor.